Merhaba Fatih Hocam. Bugün okulda göremedim sizi.
Çocukları Deniz Müzesi'ne götürdüm Yeliz Hocam.
Aa, çok iyi düşünmüşsünüz.
İyi günler Yeliz Hocam.
Eve mi?
Hı hı.
E, beraber gidelim o zaman. E, kaskım da var artık.
Siz kask mı aldınız?
Motoru iterek götürmeyin diye.
Tabii, tabii. Buyurun.
Ee, nereye gidelim?
Yeni bir kafe açılmış, istersen oraya gidelim ha.
Olur.
Buyurun Özlem Hanım.
Ben arkadaşlarımla yürüyeceğim biraz.
Annenizin kesin talimatı var, biliyorsunuz. Okuldan sonra ve bekliyor.
Kız gelmek istemiyor.
Lütfen arabaya binin Özlem Hanım. Bana zorluk çıkarma.
Zafer abi, ne yapıyorsun? Hani anladık görev adamısın ama rahat bırakır mısın beni?
Özlem gelmek istemiyor.
Sen bu meseleye karışma delikanlı.
Ne demek karışma? Karışıyorum, ne yapacaksın?
Tamam Murat. Tamam. Sakin ol sen de. Hadi Zafer abi, biz de gideceksek bir an önce gidelim.
Lütfen.
Yarın görüşürüz Murat.
Özlem Hanım'dan uzak durun.
Al bakalım. Merhaba.
Ha, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim kızım, sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkürler.
Ee, Beyza'cığım, Nergis ablan kırtasiye soruyor.
Evet.
Ha, iki sokak aşağı inince solda kalıyor.
Çok sağ ol.
Beyza, benim kızım.
Ha, öyle mi? Memnun oldum Beyza.
Ben de programınızı elimden geldiğince takip ediyorum.
Maalesef bitti.
Aa,
Ama internet ortamında devam edeceğiz. Belki oradan takip edersin.
tabii ki.
Vaktin varsa otur biraz Nergis.
Olur, var tabii.
Aç mısın, bir şeyler yer misin?
Yok değilim, teşekkür ederim.
Abla, bir dakika bakar mısın?
Aa, sen müzik mi okuyorsun?
Ha, baksana şuraya.
Ne oluyor? Vallahi anlamadım ben de. Yani hem kızda gönlüm yok diyor, hem de motorun arkasına atıp buraya getiriyor. Vallahi bu gençlerin işine akıl sır ermiyor. Neyse dur bakalım, şimdi anlarız.
Buyurun.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
E, otursana oğlum.
Yok, ben sizin hiç rahatınızı bozmayayım. Hoş geldiniz bu arada.
Merhaba.
Ee, anne benim acil çıkmam lazım. Orhan abinin yardıma ihtiyacı varmış.
Tamam, akşama geç kalma.
Tamam.
Aa, siz tanışmış mıydınız?
Yok, hayır.
Yeliz, yeni kiracımız Nergis Hanım.
Öyle mi? Demek evinizi kiraya verdiniz.
Evet, evet. Öyle oldu. Yeliz Fatih'in okuldan öğretmen arkadaşı. Fatih tarih öğretmeni, Yeliz kimya öğretmeni.
Fatih aynı zamanda elektrik elektronik mühendisidir.
Ne güzel.
Ee, Nergis Hanım da...
Ben tanıyorum kendisini. E, televizyondaki programdan. E, aslında sizin gibi ünlü bir televizyoncunun da mahallemize gelmesine çok şaşırdım. Hoş geldiniz diyelim o zaman.
Hoş bulduk.
Ben de gideyim artık. Akşam yemeği için alışveriş yapmam lazım.
Nasıl istersen.
Görüşürüz.
Kolay gelsin Yeliz, görüşürüz.
Nergis, yemek yapabiliyor musunuz?
Şu sıralar yapamıyoruz maalesef.
Ee, tamam iyi o zaman. Akşam yemeğe bizdesiniz.
Aa evet.
Evet, arkadaşını da al gel.
Yok, biz hiç zahmet vermeyelim size.
Aa, aşk olsun. Zahmet vermek ne demek? Bekleriz.
Ee, peki geliriz tabii.
Ben çay koyuyorum.
Hadi.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.